Şehadetleri Temmuz ve Ağustos ayında olan Ispartalı şehitler ve tüm şehitler garnizon şehitliğinde yapılan programda dualarla anıldı. Anma törenine şehitlerin yakınları başta olmak üzere Vali Aydın Baruş, Garnizon Komutanı Albay Mustafa Kahraman, Türkiye Harp Malulü, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Isparta Şube Başkanı Ali Savcı, kahraman gazilerimiz, kamu kurum ve kuruluş müdürleri katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan tören, İl Müftüsü Muharrem Biçer tarafından tüm şehitlerimize dua edilmesiyle devam etti.
فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذر وخشي الرحمن بالغيب.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tegabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestecib duaena bi hurmetil Fatiha.
Ardından Vali Baruş, evlatlarının kabirlerinde bekleyen ailelerin yanına giderek taziye dileklerini yineledi, şehitlerimizin kabri başında dua etti.
Nasılsın? İyi misin Şakir? İyi. İyisin maşallah. Maşallah Şakir. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun evladımızın.
Program sonunda 2016 yılında Siirt'te hain terör örgütü mensupları ile çıkan çatışmada şehit olan uzman çavuş Yunus Emre'nin ailesi tarafından katılımcılara ikramlarda bulunuldu.